Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir Grand Truck Simulator 2'nin videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz oyuna güncelleme geldi. Çoğu kişi dili Türkçe yapamamış. Ben hemen onu göstereyim. Oyunu güncelleseniz bile oyuna başladığınızda dil Türkçe olmaz. Çünkü oyunun kendi ayarları İngilizcedir. Oyun İngilizce'dedir. Yani güncellemeyle değişmez. Siz değiştireceksiniz. Ayarlar diyorsunuz. Gameplay diyorsunuz. Yukarıda hemen geliyor. Burada istediğiniz dili ayarlayın arkadaşlar. Zaten Türkçe yapacaksınız büyük ihtimalle. Müzik atma olayı da arkadaşlar, hani dosyaya skin atıyorsunuz ya. O skin dosyalarının arasında müzik var. Orada istediğiniz müziği o dosyaya attığınızda radyoda kendi müziğinizi de açabiliyorsunuz. O basit bir şey, onu yaparsınız zaten. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.